Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Sesim iyi geliyor mu bu arada?
Geliyor. Benim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Sen Kanada'dasın. <laughs>
Evet, Kanada'dayım. <laughs>
Güzel. Ailenle de konuştuk aslında. Melike Hanım müsait olacağını söyledi. Eğer buradaysa kendisi istek atarsa ya da ben bir bakayım.
Hı hı.
Bulabilirsem onu da bağlayalım. Sonra yayına başlayalım. Şu an göremiyorum ama biz başlayalım o zaman.
Hı.
<laughs> Sen şu an Kanada'dasın ve 10 sınıfı okuyorsun.
Evet, evet.
Bu sürece nasıl başlamak istedin? Bize birazcık bundan bahseder misin? Nasıl başvurdun?
Şöyle, ben Türkiye'de Salih Fen Bilimleri Koleji'nde okuyordum.
Hı hı.
Okulumdaki Serdar Hoca bana NCA'den bahsetti. Daha sonra sizinle görüşmeye başladım. Aslında ben ilk başta Fransa'ya gitme niyetiyle başlamıştım. Çünkü hani Fransızca öğreniyordum, Fransızcamı geliştirmek istiyordum. O şekilde başladım. Ama daha sonra işte Nuri Hanım'la konuştuktan sonra Kanada daha cazip ve akla yatkın geldi. IB programına. Aslında ben Türkiye'de 12. sınıfta olacaktım.
Hı hı.
Ama IB programında okumak istediğim için 11'i tekrar etmeye karar verdim. Şu anda burada IB programında okuyorum. Kanada'da, Hamilton'da.
Evet, sen IB dersler de alıyorsun, biz biliyoruz.
Evet.
Bize birazcık bunlardan da bahseder misin? Seni zorladı mı? Ya da diğer dersler seni zorladı mı?
Ben başka ders almıyorum. Full IB programındayım. IB dersleri beni zorladı. Dürüst olacağım. Çünkü yani IB programı zaten zor bir program. Burada Kanadalı öğrenciler için de zor bir program. Ben de ilk başta bir bocaladım. Çünkü yani her şey tamamen farklıydı. Ben burada yani günde 3 saat neredeyse laboratuvardayım ve Türkiye'de asla yapmadığım bir şeydi. Ama şu an mesela alışmaya ve keyif almaya da başladım. Şu an benim bu dönem IB'de biz ders seçemiyoruz.
Hı hı.
Ve sınıfımız değişmiyor. Hep aynı öğrencilerle aynı derslere giriyoruz.
Hı hı.
Bu dönem benim kimya, biyoloji ve şu şekilde IB'de üst seviye dersler var. HL dersleri. Kimya ve biyoloji bizim üst seviye derslerde. Yani bu üniversite konularını da kapatıyor. Onun dışında Fransızca ve tarih var. Günde 4 dersim var. İkinci dönem değişecek. İkinci dönem tarih, Fransızca, İngilizce ve matematik derslerim olacak. Öyle.
Peki İngilizcende nasıl bir gelişme görüyorsun? Veya sen zaten gitmeden önce de belli bir seviyede Fransızca biliyordun. Orada da Fransızca dersleri aldın. İki dilde de kendini ne seviyede görüyorsun? Yani geliştiğini fark ediyor musun?
Evet, ya tabii ki dilim çok gelişti. Burada hani sürekli İngilizce konuşuyorum. Yani İngilizce olarak yaşıyorum, İngilizce düşünüyorum. Çok geliştirdim o konuda kendimi. Fransızca'da da kesinlikle geliştiğimi hissediyorum. Çünkü her gün Fransızca dersim var. Okulda bir saat her gün, yani haftada 5 saat Fransızca dersi alıyorum. Bir de biz senenin sonundaki IB sınavına hazırlanıyoruz. O yüzden hani yoğun bir Fransızca görüyoruz.
Hı hı.
Yani çok geliştirdim kendimi.
Evet, güzel bir şey. Yani kendinde bunu fark etmen güzel bir şey.
Evet.
<laughs> Bunun yanı sıra kendinde fark ettiğin farklı böyle değişiklikler var mı? Ya bu Kanada'da okumak bana bunu kazandırdı veya hani Kanada'da 3. ayını bitirdin galiba.
Evet.
Bu 3 ayda seni geliştiren şeyler oldu mu? Yani sana bir artısı oldu mu bunun karakterin ya da ne bileyim hani genel olarak yaşantında?
Hı hı. Ya tabii ki oldu. Ya ben bu deneyimi tamamen şey olarak görüyorum. Hani İngilizce'de de bir deyim var ya hani karakter inşa etmek.
Hı hı.
Tamamen karakter inşa eden bir deneyim.
Hı
Yani daha önceki arkadaşlarımın şeylerini de canlı yayınlarını da izledim.
hı.
Birçoğumuzun da yani benzer deneyimleri olmuş. Ve hani gerçekten çok karakterinizi geliştiren ve daha bağımsız ve daha yani gerçekten kendi ayaklarınızın üzerinde olabileceğiniz bir deneyim. Benim hele ki buraya gelişimde de bazı sıkıntılarım oldu. Bir gece Londra'da kaldım. Uçağım ertelendi. Sonrasında bavullarım kayboldu. Onlarla uğraştım. Ve hepsini hani gerçekten kendim çözmek durumunda kaldım. Yani mesela bu kadar şeyi kendim başa çıkabileceğimi bilmiyordum açıkçası ama başa çıkabilirmişim. Bunu öğrenmiş oldum.
Kendini geliştiriyorsun aslında.
Gerçekten aynen öyle. Gerçekten sizi olgunlaştıran bir deneyim. Benim mesela konuştuğum arkadaşlarım da hep öyle soruyorlar. Hani gerçekten büyüdüğünü görüyoruz diyorlar. Evet, öyle oluyor.
Çok güzel. Peki biraz daha böyle özel, ya özel dediğim <laughs> spesifik bir soru soracağım.
Evet.
Kanada soğuğu seni nasıl etkiledi?
Kanada soğuğu.
<laughs>
Şu an zaten hastayım, birazcık iyileşmeye çalışıyorum. Belki bundan belli oluyordur bilmiyorum ama birkaç kere böyle hasta oldum. Şöyle aslında benim şansıma yani zaten Hamilton çok aşırı soğuk bir bölge değil. Kanada'nın en soğuk bölgesi değil yani. Ama bu kış da bayağı bir sıcak geçiyor. Benim yanında kaldığım kadın Lynn bayağı bir sıcak bir kış olduğunu söylüyor. Ben de hani dalga geçiyorum buraya bahar getirdim diye. Çok hani soğuk bir Kanada kışı geçirmiyoruz şu an için ama ben yine de bana soğuk geliyor. Ben çünkü Egeli olduğum için bayağı bir soğuk geliyor, evet.
Host ailenle iletişimin nasıl peki? Yani kadarıyla beraber aktiviteler yapıyorsunuz ama biraz ben dinlemek istiyorum.
Host aile. Evet.
Nasıl anlaşabiliyor musunuz veya birlikte ne gibi aktivitelere katılıyorsunuz?
Evet. Host ailemle iletişimim çok güzel. Ben Lynn diye bir kadınla kalıyorum. Hatta beni çok sevdi. Ben ikinci senede burada okuyacağım için ikinci sene kesinlikle buraya gelmemi istiyor. Hatta burada Hamilton'da Kanada'nın iyi üniversitelerinden biri var, McMaster Üniversitesi. Bana üniversiteye de oraya gitmemi ve onun yanında kalmamı söylüyor. O kadar sevdi beni, benimsedi yani. İlk buraya geldiğimde onun kızı da buradaydı. Kızı Meksika'da yaşıyor aslında, Kara. Onunla da çok anlaştık ve diğer aile üyeleri de tanıştım. Hani Thanksgiving'de birlikte yemeğe gittik. Şimdi Christmas'ta da birlikte yemek yiyeceğiz. Hepsiyle tanıştım, işte doğum günlerine katıldım. İşte onun dışında Halloween'i birlikte kutladık. Gerçekten böyle beni de hani ailelerinden gibi yanlarına aldılar. Onun dışında benim en yakın arkadaşım, ya buradaki en yakın arkadaşım Anastasia var. Alman bir değişim öğrencisi o da. Onunla birlikte evde kalıyoruz. O da buradaki en yakın arkadaşım. Ya onunla yaşamak o kadar güzel bir şey ki birbirimize çok şey öğretiyoruz. Ben ona Türk yemekleri yapıyorum. O bana işte Alman yemekleri yapıyor. O aynı zamanda ailesi Rus olduğu için Rusça Almanca konuşuyor. Bana Rusça Almanca öğretmeye başladı. Hatta birlikte Rus bir dizi izliyoruz altyazısız bir şekilde. Ben de dalga geçiyorum. Bir anda Rusça konuşmaya başlayacağım diye. Çünkü o kadar maruz kalıyorum ki. Öyle. O da Türkçe öğrenmeye başladı. Bana Türkçe şeyler söylüyor. Ben işte annemle konuşurken geliyor ona selamünaleyküm diyor. <laughs> Ben ona mücver yaptım. Ben mücver seviyorum demeyi öğrendi. Ben mücver seviyorum diye geziyor evde. Öyle yani çok güzel bir deneyim.
Evet, gerçekten güzel bir fırsat oluyor. Böyle bir kültürel alışveriş şey oluyor.
Evet. Evet, hatta o seneye burada olmayacak. Seneye Almanya'ya dönüyor. Onun babası buraya geldiğinde babasıyla da tanıştım. Beni seneye için Christmas'ta Almanya'ya çağırıyorlar evlerine.
Hı.
Ben de ailem de onları Türkiye'ye çağırıyor aslında. Öyle hani çok güzel bir arkadaşlık kurmuş olduk. İnanılmaz bir deneyim. Bir de değişim öğrencileri değişim öğrencilerini gerçekten daha iyi anlıyor. O aileden uzak olma hissini. Ve bir de değişim öğrencilerinin dünyaya da farklı bir bakış açısı oluyor bence. Daha yani çünkü farklı bir deneyim. Daha farklı şeyleri gördüğümüz için o yani o konuda aynı sayfada buluşabiliyoruz. Birbirimizi anlayabiliyoruz gerçekten.
Peki okuldaki arkadaşlıkların nasıl ilerliyor?
Okuldaki arkadaşlıklarım aynı şey Ecem'le Eren'in de söylediği gibi okulda ya şöyle benim okulum da çok büyük bir okul. Bir devlet okulu ama yaklaşık 2000'e yakın öğrencisi var. Çok büyük bir okul. Ve okulda hani kısa sürede bir sürü insanla tanıştım. İşte birbirimizi hani, takip ediyoruz. Arada sırada konuşuyoruz. Ama hani bir anda böyle gerçekten yakın olduğum birisi olmadı okulda. Onun dışında sınıf arkadaşlarımla yakınlaşmaya başladık. Çünkü hep birlikteyiz zaten. Hep aynı derslere giriyoruz.
Ama hani söyledikleri şey gerçekten doğru. Hani insanlara daha çok sizin yaklaşmanız gerekiyor. Sizin konuşmaya başlatmanız gerekiyor. Hani değişim öğrencisi olduğunuz için gelip size çok fazla yanaşmıyorlar. Hani tabii ki sorular soruyorlar, böyle bir şeyleri öğrenmek istiyorlar. Ama hani sizin de o bir şeyleri başlatmaya gerçekten istekli olmanız gerekiyor. Onun dışında evet, onun dışında yani dediğim gibi değişim öğrencileri bence değişim öğrencileriyle daha iyi anlaşıyor. Onun dışında İtalyan bir değişim öğrencisi kız da var, onun arkadaşım.
Hı.
Yani öyle.
Peki öğretmenlerinle aran nasıl? Bir derste zorlandığın zaman sana ekstra yardımcı oluyorlar mı?
Ya, evet yani öğretmenler evet yardımcı. Fransızca öğretmenimle aram çok iyi. Onunla sürekli konuşuyorum. Öğretmenler evet hani gidip onlara bir şey sorarsanız tabii ki yardımcı olurlar.
Peki eğitim sistemi nasıl ilerliyor? Sınav ağırlıklı mı yoksa daha çok ödev ağırlıklı şeklinde mi gidiyor? Veya öğretmenlerin sizden beklentisi ne? Çalıştığınızı görmek mi? Daha doğrusu bunu sormak istiyorum.
Yani ben normal eğitim sistemi hakkında bir yorum yapamam ama IB'de daha çok sınav ağırlıklı. Çünkü zaten şey hani sınava özel bir program olduğu için biz hani sürekli sınava giriyoruz.
Hı hı.
Ama normal eğitim sisteminde hani arkadaşımdan da duyduğum kadarıyla bu kadar çok sınav ağırlıklı, yani Türkiye gibi sınav ağırlıklı bir sistem değil. Daha çok kişilerin hani öğrenmesi. Zaten ders seçimlerini de kendiniz yapabiliyorsunuz. Hani gelecekte ne okumak istiyorsanız ona göre, kendinize göre hani yeteneğiniz neyse ona göre ders seçimleri yapabiliyorsunuz. O şekilde.
Peki sen ne okumak istiyorsun?
Ben aslında hukuk okumak istiyorum. O yüzden aslında benim normalde IB öğrencileri daha çok böyle işte tıp, mühendislik, daha böyle laboratuvar çalışma tarzında şeyler isteyen öğrenciler. Bütün sınıf arkadaşlarım da öyle şeyler istiyor. O yüzden böyle laboratuvarda çalışmak bu kadar fazla bana gerçekten yeni bir deneyim oldu. Şu an hani gerçekten sevmeye de başladım. Hani ileride hukuk okumak istememe rağmen gerçekten farklı bir iki sene geçiriyorum. Çünkü öğle aralarında bile laboratuvardayım yani. Gerçekten 3 saat laboratuvardayım ve Türkiye'de hani hiç bu kadar çok yani kimya ile biyolojiyle bu kadar çok haşır neşir oldum hani laboratuvarda. Mesela şu an kendi deneyimizi yaratıyoruz. IB'de IA diye bir sistem var. Kendi deneyini yaratıp üzerine bir araştırma sorusu üzerine rapor yazman gerekiyor. Ben de şu anda şey farklı çay çeşitlerindeki kafeini ayırmaya çalışıyorum laboratuvarda. Öyle bu hafta onunla biraz haşır neşir olacağım. Öyle güzel bir deneyim. Ben evet aynen hukuk istiyorum ama hukuk fakültelerine başvuracağım.
Güzel, mutlu gördük seni. Yani bu da bizi mutlu etti açıkçası.
<laughs>
<laughs> Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı senin? Ya da tavsiye etmek istediğin bir şey var mı bu programa katılmak isteyen öğrencilere?
Tavsiye etmek istediğim bir şey. Yani çok güzel bir deneyim. Yani gerçekten hayatınız boyunca sizinle olacak bir deneyim. Bir de insan ilişkilerini gerçekten çok güçlendiriyorsunuz. Ben burada mesela komşularımla çok yakın oldum. Buraya geldiğimde bir kültür şoku şeydi. Dışarıda mesela hiç tanımadığım insanlar benimle konuşuyordu. Hani sokakta yürüyorum ve hiç tanımadığım insanlar benimle konuşuyor. Gerçekten 40 yıldır bu mahallede yaşıyormuş gibi hissediyordum kendimi. Komşularımla da çok hızlı yakın oldum. Yani beni gerçekten hep burada yaşıyormuşum gibi hissettiler. Çok güzel bir şey. Bir de insan ilişkileri kurmak çok önemli bir şey.
Evet.
Yani şu an mesela şeyi düşünüyorum. Farklı ülkelerden bir sürü farklı insanla tanıştım ve çok büyük bir kazanç bu bence. Bu programın en güzel yanı bu bence. Onun dışında gerçekten bağımsız olmayı öğrenmeniz güzel bir şey. Evet, böyle. <laughs>
Bunu bir önceki canlı yayında da konuştuk aslında. Bu programın en büyük artısı sizi kendi ayaklarınızın üstünde durmaya teşvik ediyor.
Öyle. Yani şöyle, burada üzüntüleriniz de olacak. Belli başlı hayal kırıklıklarınız da olacak. Ya, normal, yani doğal bir şey, hayatın akışı.
Evet.
Ama gerçekten günün sonunda çok büyük bir değişim ve artı yani hayatınıza.
Evet, ya gerçekten sende de o değişimi görüyoruz bu 3 ayda bile olsa. <laughs>
Buz pateni, artistik buz patenine başladım. Bugün sabah ders hatta evet. Kanada'ya gelmişken öğrenmeden olmaz dedim. Şu an kayıyorum.
Evet, ben <laughs>
<laughs>
gayet güzel. Ve bu arada şeyi merak ediyorum. Ya okul çok yoğun geçiyor. Onu fark ettim söylediklerinden de. Dersler ağır geçiyor ama bunun yanında bir kulüp etkinliklerine katılma imkanı buluyor musun?
Evet, ben şu an MUN kulübündeyim. Zaten Türkiye'deyken de MUN kulübündeydim.
Hı
Bu Model United Nations. O kulüpte.
hı
Bir tane HAT kulübümüz var. Healthy Action Team.
hı
Orada da mesela belli başlı haftalarını biz düzenliyoruz. Mesela kış haftası düzenledik. Onun dışında sonbahar haftası düzenledik. Farklı etkinlikler oluyor. İşte bağış etkinlikleri düzenliyoruz. Bunları yapıyoruz. Onun dışında okulunda dediğim gibi buz patenine başladım.
hı hı.
Onun dışında bu benim komşularımdan biri Valerie Tryon diye bir kadın var. Ünlü bir piyanist, İngiliz piyanist. Benim yan komşum. Onun evine gidiyoruz sık sık.
Ha,
Bize piyano çalıyor. Biz bazen piyano çalıyoruz onunla birlikte. Ya güzel bir şey. Onun dışında bol bol hokey izleme şansımız oluyor burada Kanada'dayken. Eğer hani <laughs> Şey, ev arkadaşım o şimdi geçti de. Eğer hani hokeyle ilgiliyseniz burada çok fazla izleme şansım oluyor. Hatta biz bu Alman arkadaşımla birlikte Toronto'daki bir NHL maçına gitmiştik. Toronto Maple Leafs'ın. Onun dışında böyle burada daha yerel maçlara gitme şansınız da oluyor. Arkadaşım da benim aynı zamanda hokey oynuyor. Onun maçlarına gidiyorum sık sık. Yani hiç bilmediğim bir sporu öğrenmiş oldum.
Evet.
Öyle.
Bu arada maçlara gittiğinde sanırım fotoğraf atmıştın, hatırlıyorum.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Yani fotoğraflardan da takip ediyoruz seni. O yüzden aslında birazcık hakimim nasıl ilerlediğine bu sürecin. Ve hani seni de duymak birazcık mutlu etti beni.
Evet.
Böyle güzel şeyler yaşıyor olman. Sevindim yani, bizler de gururlandık diyebilirim. <laughs> Güzeldi.
Evet. <laughs>
Peki o zaman yani başka söyleyecek bir şeyin var mı? Eklemek istediğin herhangi bir şey.
Yok, hayır. <laughs>
Tamamdır o zaman. Seninle de vedalaşalım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.